Biliyorsunuz bazı insanlar, kendisini İslam'a nispet eden birçok insan cihada karşı bazı şüpheler atıyorlar. Özellikle bu günlerde cihada karşı aşırı derecede bir tepki, aşırı derecede şüpheler atılıyor. Neden? Ümmeti ayağa kaldıracak olan amel hangisidir kardeşler? Vallahi ümmeti ayağa kaldıracak olan amel ne namazdır, ne oruçtur, ne hactır. Ümmeti ayağa kaldıracak olan amel vallahi cihattır. Çünkü bugün topraklarımızı istila etmiş, işgal etmiş olan kafirler davet ile topraklarımızdan çıkacak değil. Bugün namusumuzu kirleten kafirler davet ile namusumuzu kirletmekten vazgeçecek değiller. Bugün devletlerimizi, topraklarımızı işgal etmiş olan, iktidara gelmiş olan insanları, yahu bırakın şu iktidarı, bırakın şu toprakları, terk edin gidin, bu topraklar bizimdir dediğimiz zaman öyle mi ya, sizin miymiş, o zaman bırakalım da sizin olsun diyecekleri yok. Onlar nasıl istila ettilerse biz de o şekilde onları bu istila edilmiş olan, işgal edilmiş olan topraklarımızdan kovmamız lazım. Peki neyle kovulacak? Bu cihad ile kovulacak, silah, silah ile kovulacak, kıtal ile kovulacak. Bunu kafirler çok iyi bildiği için ümmeti ayağa kaldıracak olan, izzetli bir hale getirecek olan, tekrardan izzetli dönemine getirecek olan şeyin kıtal olduğunu çok iyi biliyorlar kafirler. Çok iyi biliyorlar ki bu ümmetin evlatları eline silah alacak olurlarsa, yeniden cihadı kıtal olarak anlayacak olurlarsa onlar artık önünü durduramayacakları zaferleri elde edecekler. Artık İslam şeriatı yeryüzüne hakim olacak. Allah'ın dini sadece ve sadece cihatla hakim olacak. Peygamber de bunu yaptı. Ondan sonra onu takip eden salih insanlar da bunu yaptı. Kafir bunu çok iyi bildiği için kardeşler, cihaddan bizi alıkoymak için birçok entegralar yaptılar. Onlardan bir tanesi de içimizdeki bazı Bel'am kılıklı olanlar, bazı şeyh kılıklı olanlar, bazı hocaları ilim ehlini kullandılar. Onlar cihada bazı şüpheler attılar. Onlardan en önemlisi kardeşler, cihadı tahrif ettiler. Cihat kelimesini tahrif ettiler. Onlar dediler ki cihattan kasıt geceleyin namaz kılmaktır. Onlar dediler ki cihattan kasıt işte nefsi terbiyedir. Cihattan kasıt şudur budur, davet etmektir, ilim öğrenmektir dediler. Hani Allah Azze ve Celle İsrail olanını anlatırken diyor ya kardeşler, yuharrifûnel kelime an an mevatihi. Onlar kelimeleri tahrif ettiler diyor Allah İsrail olanını anlatırken. Bugün de kalpleri İsrail oğullarının kalbine tıpatıp benzeyen ilim ehli olan insanlar var. Onlar da Allah'ın ayetlerini, kelimelerini tahrif ettiler. Tahrif edilen en önemli kelimelerden, kavramlardan bir tanesi de cihattır kardeşler. Cihadı böldüler. Dediler ki cihat cehd etmektir, gayret etmektir. Din uğruna ne kadar gayret ediyorsan o kadar cihad ediyorsun dediler. Halbuki Lisan-ı Arap'ta cihattan kasıt düşmanlarla savaş olduğu anlatılıyor. Yani cihadın kelime manası, ıstılahi manası dahi budur. Cihattan kasıt düşmanla savaşmaktır. Dört mezhep Cihattan kastın düşmanlarla savaş olduğu noktasına ittifak etmişlerdir. Hanbelilere göre cihattan kasıt savaşmaktır. Bu kadar. Malikelere göre cihattan kasıt aranızda anlaşma olmayan kafirlerle savaşmaktır. İbn Hacer diyor ki Kur'an-ı Kerim'de fi sebilillah'ten kasıt Allah yolunda cihat etmek, yani Allah yolunda savaşmaktır. İbn Abidin diyor ki Kur'an'da fi sebilillah'ten kasıt düşmanların boynunu vurmaktır. İbn Rüşd diyor ki Kur'an-ı Kerim'de fi sebilillah'ten kasıt düşmanlarla cephede vuruşmaktır diyor. Bütün ümmet ulema cihattan kastın, fi sebilillah'ten kastın düşmanla savaşmak olduğu, kıtal etmek olduğu noktasına ittifak ettiler. Hem dört mezhebin yolunu terk ettiniz, hem ulemanın yolunu terk ettiniz, selefin yolunu terk ettiniz, hem Kur'an'ın yolunu terk ettiniz, hem sünnet-i seniyenin yolunu terk ettiniz. Farkına varın. Düşmanlar, İslam düşmanları sizin ağızlarınızla İslam'ın nurunu söndürmeye çalışıyorlar. İslam'ın nurunu körükleyecek olan, ayağa kaldıracak olan şey cihattır. Eğer bugün cihadı da terk edecek olursak, vallahi bu ümmet bir daha izzetli hale gelemeyecek. Allah Resulü ne buyurdu? Eğer siz cihadı terk edecek olursanız bir daha dininize dönünceye kadar Allah size büyük bir zilleti maruz kılacak diyor. Büyük bir zilleti musallat kılacak diyor. Bakın cihadı terk ederseniz zillette olacaksınız diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bugün cihadı terk edersek, kıtalı terk edersek zillette olacağız. Siz dediniz ki cihattan kasıt nefsi terbiyedir. Namazdır, oruçtur, ilimdir. Kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim davete davet diyor. Kur'an-ı Kerim ilme ilim diyor. Kur'an-ı Kerim namaza namaz, oruca oruç diyor. Sen namazı oruç gibi tarif edemezsin. Haccı zekat gibi tarif edemezsin. Cihadı da ilim gibi, davet gibi, nefsi terbiye gibi tarif edemezsin. Cihat cihattır. Bakın bir kayda vardır. İhtilaful esma yedulle ala ihtilafil mana. İsimlerin ihtilaf etmesi mananın da ihtilaf etmesini gerektirir. Eğer isimler farklıysa mana da farklı olmak zorundadır. Oruçsa oruçtur, namazsa namazdır, ilimse ilimdir, cihatsa cihattır. Allah davete emri bil maruf nehyanil münker dedi. Ona demedi ki cihat. Eğer o da aynı, o da aynıysa Allah niye o zaman cihat kavramını kullandı? Vallahi öyle değil kardeşler. Eğer kavramlar farklıysa mana da farklı olmak zorundadır. Hazreti Ayşe anamız peygambere gelip dedi ki, ey Allah'ın Resulü, cihada denk bir amelin olmadığından bahsettiniz. Peki biz neden cihad etmiyoruz? Biz de cihad etsek olmaz mı? Peygamber, bakın kardeşler, Hazreti Ayşe radıyallahu anhumenin peygambere bu soruyu sormasının zaten altında da şu yatıyor. Demek ki Hazreti Ayşe cihattan kastın kıtal olduğuna inanmış. Böyle inanıyorlar. Zaten selef böyle inandılar. Sahabe-i kiram böyle inandı. Eğer bugünkülerin anladığı gibi nefsi terbiye olsaydı cihattan kastın anladıkları, eğer İlim öğrenmek, davet etmek olsaydı Hazreti Ayşe bunu yapıyordu zaten. Niye peygambere biz cihad etmeyeceğiz mi diye sordu. Demek ki cihattan kasta kıtali kastediyorlar. Çünkü cihattan kastı olduğunu söylüyorlar. Peygambere gelip dediler ki, ey Allah'ın Resulü, cihada denk bir amel var mıdır? Peygamber dedi ki, ben böyle bir şey bilmiyorum. Ben böyle bir amel bilmiyorum. Size onun gücünüz yetmez dedi peygamber. Siz aylarca alnınızı secdeden kaldırmadan Allah'a secde edebilir misiniz? Siz aylarca iftar etmeden Allah'a oruç tutabilir misiniz Allah için? Dediler ki buna kimin gücü yeter ey Allah'ın Resulü? İşte cihad eden mücahit de böyledir. Evinden çıktığı zaman hiç taatten ayrılmamışçasına Allah'a ibadet ediyordur dedi peygamber. Eğer peygamberin de anlatmış olduğu şey cihattan kasıt nefsi terbiye, peygamber niye o zaman dedi sizin gücünüz yetmez buna? Buna zaten peygamber bunu insanlara emrediyordu bunu yapın diye. Demek ki peygamberin de cihattan anlamış olduğu şey bu idi. Hatta bugün ne dediler kardeşler? Hani Allah'ın ayetlerini tahrif ettiler ya. وَاَعِدْتُ لَهُمْ مَسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ وَالرِّبَالِ الْخَيْلِ. Hani Allah diyor ya, düşmanlarınıza karşı cihat için kuvvet ve besili atlar hazırlayın. Onlar ne dediler? Allah'ın ayetlerini tahrif eden o ilim ehli, güya ilim ehli ne dediler? Buradan kuvvetten kasıt cemaat olmaktır. Besili atlardan kasıt da diyor talebe yetiştirmektir. Ya Allah sizi ıslah etsin. Yani Allah Azze ve Celle diyor ki atlar yetiştirin diyor. Onlar diyor ki talebeler yetiştireceğiz. Orada atlardan kasıt talebe yetiştirmektir. Allah diyor ki kuvvet hazırlayın düşmana karşı. Onlar diyor ki cemaat olmaktır. Davet etmek insanları etrafımıza toplamaktır. Halbuki peygamber bu ayeti tefsir ederken Müslim'in rivayetinde ne diyor? Dikkat edin! Besili atlardan ve atıcılıktan kasıt, yani kuvvetten kasıt atıcılıktır buyurdu peygamber. Yani peygamber bu ayeti tefsir ederken dedi ki dikkat edin, kuvvetten kasıt atıcılıktır. Peygamber böyle tefsir etti, siz tuttunuz böyle tahrif ettiniz. Peygamberin tefsirinin karşısında tahrifinizi konuşturdunuz. İşte bu, bu tuzağa düşmeyin. Eğer samimiyseniz, eğer gerçekten samimiyseniz, vallahi bugün ümmeti kaldıracak, ayağa kaldıracak olan şey vallahi budur, cihattır. Ama siz sırf başınıza bir bela musibet gelir diye Allah'ın ayetlerini tahrif ediyorsunuz. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ne buyuruyor? İşterav bi ayatillahi tamanen kalile. Az bir paha karşılığında Allah'ın ayetlerini satıyorsunuz. Ve yesuddu an sebilihi. Ve Allah yolundan alıkoyuyorsunuz. Neden Allah yolundan alıkoyuyorsunuz? Çünkü az bir paha karşılığında. Eğer siz çok iyi biliyorsunuz, cihattan kasıt kıtal olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Ama böyle dersek etrafımızdaki insanlar cihada giderler. Ve birileri bize gelip sizin sohbetlerinizden çıkan insanlar cihada gidiyor derler. Bizim de başımız belaya girer. Ya da birileri gelip bize, hocam sen dedin ki cihattan kasıt kıtaldir. Sen niye oturuyorsun? Deri koltuklarda önünde envai çeşit nimetlerle oturmuşsun, klimalar altında sohbet yapıyorsun. Hani cihattan kasıt kıtaldir der, derler diye korkuyorsunuz. Ya da etrafınızdaki insanlar etrafınıza kalmazlar, cihat beldelerine giderler, giderler diye. Eğer derdiniz dinse Dini ayağa kaldıracak şey de cihattır. Yani kıtaldir. O halde insanlara bunu anlatın. Allah'ın dinini tahrif etmeyin. Vallahi böyle yapanlar Allah katında çok büyük bir azaba düçar kılınacaklar. Allah Azze ve Celle'nin ayetlerini tahrif edenler, Allah'ın kelimelerini tahrif edenler, cihada başka isimler katanlar, onlar Allah Azze ve Celle karşı hesap veremeyecekler. Bir de kardeşler bunlar bir uydurma bir söz kullanıyorlar. Ve bunu da peygamberin sözü diye anlatıyorlar. İbn-i Teymiye Rahimullah, Şeyhülislam, o Mecmu' Fetavasında ve birçok kitabında diyor ya, bazı insanlar Tebuk seferinden dönerken peygamberin şöyle dediğini rivayet ediyorlar. İşte peygamber demiş ki küçük cihattan büyük cihada gidiyoruz. Peki büyük cihat nedir? Nefis ile terbiye. Yani Allah yoluna kıtal ettik, bu küçük cihattır. Ama şimdi biraz sonra evlerimize gideceğiz, nefsi terbiye yapacağız, evlerimize çekileceğiz, kadınlarımızın koynuna gireceğiz, yataklarımıza oturacağız, çocuklarımızı seveceğiz, haftada birkaç gün gideceğiz, sohbet dinleyeceğiz hoca efendilerden. İşte bu büyük cihattır. Peygamber güya böyle demiş diyor Şeyhülislam İbn Teymiye. Ama diyor bu mevzu bir hadistir. Hatta kardeşler bu hadisin, daha doğrusu hadis dememek lazım. Şu mevzu uydurulmuş olan şu sözün ravilerinden bir tanesi Halef bin Muhammed bin İsmail el-Hayyam'dır. Bunun hakkında muhaddisler diyor ki, İbn Hakim diyor ki bu uydurma hadislerle meşhur olmuş olan bir insandır. Ahmet bin Hanbel diyor ki bu adam kezzap bir insandır, yalancı bir insandır, hadis uydurur. Ve birçok alim İbn Adi de aynısını söyler. Muhaddisler bu adamın uydurma hadis ile meşhur olduğundan bahseder. Ama biz bu adamın sözlerini alıyoruz. Darükutni diyor ki kardeşler, aslında tekkelerine çekilip, ibadethanelerine, ibadethanelerine çekilip Allah'a ibadet edenler ne büyük cihat yapmışlardır ne de küçük cihat yapmışlardır. Onlar dertleri de zaten cihat değildir. Şeytanın nefislerine süslediği, nefislerine sevmiş olduğu ameli yapmak için Allah'ın kavramlarını kullanan insanlardır diyor. Vallahi gerçekten de böyle. Siz aslında derdiniz cihat mihat değil de rahat etmek olduğu noktasına zaten ittifak vardır. Bakın şu yanlış anlaşılmasın. Davet kötü bir şey değil. Biz bunu küçük görmüyoruz. İlmi küçük görmüyoruz. Biz gece namazını, nefsi terkiyeyi, nefsi tezkiyeyi küçük görmüyoruz. Allah kad efleha men zekkâhe diyor. Ancak nefsini tezkiye edenler kurtulmuşlardır diyor. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim buyuruyor. Siz nefislerinizi olan değiştirmedikçe Allah toplumu değiştirmez diyor. Evet bu böyledir ama bunun adı cihat değildir. Buna cihat demeyin. Yani her kavrama olması gereken manayı verin. Ve herkes de yaptığı işi hangi manaya geldiğini yapa yapa yapsın. Yani öyle bilerek yapsın. Davet ederken cihat ettiğini zannetmesin. Geceleyin namaz kılarken cihat ettiğini zannetmesin. Ona gece namazı değil. Ona davet deyin. Ama ancak cihadı yerine getirebilmek için cepheye çıkacaksınız. Bunu da bilsinler insanlar. Ama siz insanlara bunu deyince geceleyin namaz kılmayı, nefsi terbiyeyi cihat ile aynı görünce adam zaten cepheye çıkmayı, düşmanla vuruşmayı zaten basit görüyor. Bir gün sahabiler bir vadiden geçerken, sulak böyle bahçelerin olmuş olduğu bir vadiden geçerken birisi düşünüyor. Geliyor peygambere diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben burada kalmak istiyorum.
Burada Allah'a ibadet etmek istiyorum. Bana izin verir misin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bunu yapma. Şüphesiz ki Allah yolunda birinizin cihad etmesi evinde yetmiş bin yıl ibadet etmesinden daha hayırlıdır. Allah yolunda cihad etmesi evinde yetmiş bin yıl cihad etmesinden daha hayırlıdır. Bir rivayete göre de diyor ki yetmiş yıl ibadet etmesinden daha hayırlıdır. Ve peygamber diyor ki siz Allah'tan rızasını ve cennetini istemiyor musunuz? Evet istiyoruz. O halde Allah yolunda bir devenin süt sağımı kadar dahi olsa cihad edin diyor. Bir devenin süt sağımı kadar dahi olsa cihad edin. Bakın bu adam da o vadide Allah'a taat edecekti. Hem de hiç haramlarda olmadı. Gece gündüz Allah'a ibadet edecek. Peygamber ne dedi? Sen Allah yolunda cihad et dedi. Demek ki o cihad değilmiş. Eğer o cihad olsaydı Allah'a ibadet etmek, namaz kılmak, oruç tutmak, geceleyin namaz kılmak, bir kenara çekilip nefsi tezkiye ile, nefsi terbiye ile ilgilenmek. Eğer cihad olsaydı peygamber överdi onu. Hadi yap bakayım, en büyük cihadı yapıyorsun derdi. Ama peygamber dedi ki bunu yapma. Allah yolunda cihad et dedi. Birinizin yetmiş yıl evinde ibadet etmesinden daha hayırlıdır Allah yolunda cihad etmek. Hiçbir amel vallahi cihada denk değildir. Hiçbir amel cihada denk değildir. Peygamber ne dedi? Peygambere gelip sordular. Dediler ki eyyu amel afdal ya Resulallah. En hayırlı amel hangisidir ey Allah'ın Resulü? El aminu billah ve cihadun fi sebilillah. Allah'a iman etmen ve sonra da Allah yolunda cihad etmendir. Son olarak kardeşler, Abdullah Azam Rahimehullah'ın bir sözü var. Bu uydurma hadisle ilgili bir sözü var. Diyor ki bu adamlar, yani nefsi terbiyeye büyük cihat diyenler, bunların evlerine hırsız girse, yatak odalarına girse, kadınlarının ve kızlarının namusunu kirletse, onlar da alıp nasıl da zoruna gidiyor değil mi böyle deyince? Biri nasıl da zoruna gidiyor? Bugün ümmetin bacılarının ve kızlarının namusu kirletilmiyor mu? Nasıl da zorunuza gidiyor böyle deyince? Senin yatak odana girse, kızının ve eşinin namusunu kirletse, sen de seccadeni alsan, salona sersen, ben o küçük cihatı, ben büyük cihatla ilgileneceğim desen ya da Kur'an okusan, vallahi o namaz ve o Kur'an sana lanet okur. O namaz ve Kur'an sana lanet okur. Peki bugün ümmetin bacılarının namusu kirletilmiyor mu? Neden aynı şeyi dillendirip duruyorsunuz? Vallahi cihattan kasıt kıtaldir. Siz bunu istemeseniz de, siz bu sizin hoşunuza gitmese de, siz bunu tahrif etseniz de.